Usta Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanal tanıtımlarının ikinci bölümüyle kaldığımız yerde devam edeceğiz. Yorumları okumuştum. En son Migi Furkan'dan sonra oyun gecesi istedi. Oyun gecesini çekeceğim. Unutmayın. Alt yorumlara yazarak sizin kanallarını tanıtabilirim. Siz yazın yeter arkadaşlar. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Yanımda Nuri var. Ne yaptın Nuri?
İyiyim Ahmet.
Hatırlıyorsanız onunla da tıraş köpüğü çekmiş, tıraş köpüklü bir video çekmiştik. Artık onunla genellikle onunla video çekmeye başlayacağım. Serhat'ta da gelecek. En son korku oyunu çekmiştik onunla da. Bir konuklar, bir sürü konuk alıyorum. Çünkü videomu neşelendiriyorlar. Neyse arkadaşlar. Oyun gecesini bugün tanıtacağım. 11 abonesi, 11 abonesi bayağı bir iyi bence sayısı. Bayağı bir uğraşmış kanalı için. Legends of Legends çekmiş. Egg Wars çekmiş Minecraft. Intro çekmiş. Bir tane introsuna bakalım. Şöyle bir takalım. Hı. Bir bakayım. Nuri nasıl olmuş bence? Dur bir dakika. Dur hatta sesini açayım. Dur. Al. Evet arkadaşlar, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizin kanallarınızı tanıtmak için. Birazdan Nuri'nin evine de gidip orada da video çekeceğiz. Onun kanalını aşağıda vermeye çalışacağım. Daha açmadık ama açacağız. Açar açmaz kanalını vereceğim. Onu da kanalında tanıtacağım. Onu tekrar hatırlatıyorum. Yorumlara yazarak sizin kanalınızda tanıtabilirim. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Migi Furkan gibi, şimdi Migi Furkan da kısa çekmişti. Bunu da kısa çekeceğim. Çünkü bununla da müsait değilim. Arkadaşa gideceğiz. O yüzden zamanım yok. Tekrardan söylüyorum. Bakalım videolarından neler çekmiş. Birazdan sonlandıracağım videoyu. Legends of Legends çekmiş. GTA 5 çekmiş. Intro yapmış. Egg Wars videosu çekmiş. Tilap çekmiş. Skyblock çekmiş. Speed Builder çekmiş. Oo, bir sürü çekmiş. Craft Wars çekmiş. Sonra Herobrine vs Entity çekmiş. Sonra abu Modlu Survivor'mış filan, Skywar'mış, Hunger Games'miş. İlk introsu, sonra daha fazla yükleyin diyelim. Arkadaş vallahi benim dilim damağım kurudu ama videosu halen geliyor. Mu? Bitti mi? Bu kadarmış. Neyse arkadaşlar, son sözlerimi söyleyip videoyu burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bu da kısa oldu. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, son kez bir dakikada Nuri bir şey söyle bakalım. Hadi görüşürüz de arkadaşlar.
Görüşürüz.
Oğlum hiç konuşmadım, bekle. Videonun son kısımlarında bir şey de. Like atın filan de. Evet arkadaşlar, geri geldik. Hadi Nuri görüşürüz. Görüşürüz de like attın de böyle bir şeyler de işte, ne bileyim ben de bilmiyorum. Hadi de.
Ben ne bileyim ne diyeceğimi.
Tamam görüşürüz de like atın de bir şey deyin işte.
Görüşürüz, like atın.
Abone de olun. Son sözlerim arkadaşlar. Bıktınız söylemekten biliyorum ama yazın yorumlara, sizin kanalınızı da tanıtayım. Unutmayın, usta oyuncular usta oyuncudur. Lafımı da bilmiyorum. Neyse hadi görüşürüz.